Değerli yurttaşlarım, yirmi dört Mayıs'ta C H P ve Zafer Partisi arasında imzalanan protokolla Cumhurbaşkanlığı ikinci tur oylamasında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldık. Bu karar ile Türkiye'deki bütün sığınmacı ve kaçakları bir yıl içinde vatanlarına göndereceğimizi bir kez daha ilan ettik. Sığınmacıların vatanlarına yollanması konusunda bize inandığınızı ve güvendiğinizi biliyorum. Bize güvendiğinizi bildiğim ikinci çalışma alanımız terörle mücadele. Terörle mücadele konusunda yıllardır hazırlık yapıyoruz. Bakınız, Demir Güvercin eylem planıyla P K K terör örgütüne karşı devletin tüm güç unsurlarıyla etkin bir mücadele yapacağız. P K K'nın yurt içi varlığı kadar Irak'ın kuzeyi ve özellikle Suriye'nin kuzeyinde adeta ordulaşan yapısı ile aktif mücadele edeceğiz. FETÖ, Türk milletine hedef alan son Haçlı Seferi, bir terör ve casusluk örgütü. Bu nedenle ilk Haçlı Seferi'ne karşı direnen Türk ordusunun komutanı Sultan Kılıç Arslan'dan esinlenerek hazırladığımız Kılıç Arslan Kalkanı eylem planıyla FETÖ'ye karşı stratejik ve uzun vadeli bir mücadele yürüteceğiz. FETÖ'nün siyasi ayağı ve devlet içinde kalan uzantıları da dahil tüm bu casusluk şebekesini çökerteceğiz. Suriyeli sığınmacı göçüyle IŞİD'in sözde ana karargahı artık ve maalesef Türkiye'ye taşındı. Yesevi zırhı, Hoca Ahmet Yesevi'den esinlenerek eylem planıyla IŞİD ve diğer Selefi cihatçı örgütleri topraklarımızdan atacağız. Tüm terör yapılarının ortak hedefi olan milli üniter devlet yapımızı koruyacağız ve güçlendireceğiz. Bu bağlamda Irak ve Suriye'nin kuzeyi bölgelerinde teröre yataklık yapan ve Akdeniz bağlantısı olan bir terör koridoru devleti oluşmasına kesin olarak karşı çıkacağız ve engelleyeceğiz. Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi sadece sığınmacı ve kaçakların vatanlarına yollanmasının güvencesi değil, aynı zamanda teröre karşı etkin mücadelenin de güvencesidir. yirmi sekiz Mayıs'ta Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğiniz oyla terörle müzakere değil, mücadele etmenin, Oslo gibi gizli görüşmeler yapmanın, terör örgütü elebaşlarından Osman Öcalan gibi teröristlerin T R T ekranlarına çıkarılmamasının, bir daha açılım süreci yaşamamanın, Habur rezaletlerinin, FETÖ benzeri devlet içinde paralel yapılar oluşmasının ve hendek operasyonlarına neden olan büyük yanlışların önüne geçeceksiniz. Türkiye'nin ulusal güvenliği, P K K, FETÖ, IŞİD, Hizbullah gibi terör örgütleriyle etkin mücadeleden geçmektedir. Biz Zafer Partisi olarak yirmi sekiz Mayıs sonrasına hazırız. Milli güvenliğimizi hedef alan tüm terör örgütleriyle etkin ve sonuç alıcı bir mücadeleyi gerçekleştireceğiz. Zaten biliyorsunuz, Zafer Partisi sığınmacı ve kaçakları göndermek ve terörle etkin mücadelenin garantisidir. Güvenli yarınlar için sandığa. Haydi!